Evet, herkese yeniden merhabalar. yirmi iki yirmi sekiz Şubat haftası astrolojik etkilerini inceliyor olacağız. Videomuza geçmeden önce abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Böylece yükleyeceğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. yirmi iki yirmi sekiz Şubat haftasında siz sevgili Başak Burçları için iş hayatınız, mesleğinizde ve rutin yaşamınızda yeni yeni gelişmeler, yeni adımlar atıyorsunuz. Takdir göreceksiniz, sosyal hayatınızda canlanmalar yaşayacaksınız. Eski ile yaşanmışlıklar arasında bir yüzleşmeler, hesaplaşmalar içinde olacaksınız. yirmi beş Şubat günü Venüs Balık burcuna geçiyor. Duygularımızı, sevgimizi daha şefkatle, tutkuyla, anlayışla göstermeye başlayacağız. Daha sevecen, daha romantik olacaksınız. Ama bir o kadar da kırılgan, alıngan olabilirsiniz. Ee, daha sevgiye aç, daha sevgi, şefkat beklentimizin yüksek olduğu bir gün olacak. Aynı gün, yani yirmi beş Şubat'ta Mars-Plüton üçgen açısı da yaşanacak. Ee, eski size yaramayana direnme, artık kes at diyor. Size bu konuda ben etki, enerji de veriyorum diyor. Yani artık hangi konularda dönüşümler yaşanacaksa e, gaza bas, rüzgarı arkana al ve hedefe yürü. E, dönüş artık yok diyor. Siz buna direnirseniz, uyum sağlayamazsanız sizi yorarım, zorlarım, ben değiştiririm diyor. Bitmesi gerekenleri ben sonlandırırım, sonra üzülürsün diyor. O yüzden e, bugünlerde artık değişime direnmeden uyum sağlamamız gerekiyor. Evet, bu üçgen açıyla, yani Mars-Plüton üçgen açısıyla e, bu iki gezegen, gezegen güç, enerji, şans ve destek veriyor olacak bizlere. Daha etkin, daha aktif hedeflerimize koşuyor olacağız. E, daha tutkulu, daha agresif, daha mücadeleci de olabiliriz. yirmi altı Şubat'ta da Güneş-Uranüs sekstil açısını yaşayacağız. Kişiliğinizi ortaya koyduğunuz bir gün olacak. İradenizle, gücünüzle artık benim diyeceksiniz. Ön sezileriniz artacak, altıncı hissiniz artacak. Bu aralar gördüğünüz rüyalar size yol gösterici rüyalar olabilir. Dikkat etmelisiniz. Özgürleşmek isteyeceksiniz. Daha bağımsız olmak isteyeceksiniz. Artık önünüzü görmeye, ileriyi hedefe yürümeye başlıyorsunuz. yirmi altı Şubat'ta Jüpiter Kuzey Ay düğümü üçgen açısını da görüyoruz. Kaderimizi belirleyecek yöne doğru, hedefe doğru adeta bütün kapıların açıldığını, desteklerin, şansın, sürprizlerin gelebileceğinin göstergesidir bu. Yine yirmi altı Şubat'ta yoğun bir gün, ay boşlukta olacak. Akşam saat yirmi sıfır yediye kadar herhangi bir işe başlamıyoruz ay boşluktayken. Keyif yapın, dinlenin, terapi yapın, sakin ve durgun kalmaya çalışın. Yeni bir işe başlarsanız E, bu işin bitmediğini, sonucunun zor ulaştığınızı e, görürsünüz. Uzar da uzar, e, sonuçlanmadığını, sıkıntı yaşadığını görebilirsiniz. O yüzden e, yirmi sıfır yediye kadar herhangi bir işe başlamıyoruz. Relax bir durumda kalmaya çalışıyoruz. yirmi yedi Şubat'a geldiğimizde de e, artık Balık Başak aksında sekiz derecesinde bir dolunay yaşandığını göreceğiz. Hayatımızda biten, sonlananların yerine yepyeni yapılar başladığını görmeye başlıyor olacağız. Her burç için etkisi tabii ki farklı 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 yönlerden olacak bu dolunayın. Sevgili Başak Burçları, dolunaydan nasıl etki alıyorsunuz? Hayatınızla ilgili net kararlar alacaksınız. Bu arada acele kararlar alırken hayatınızı daha da zora sokacak kararlar almamak için daha titiz, detaycı yaklaşmanız gerekmektedir. Zaaflarımıza yenik düşmeden mantıklı karar, kararlar almaya lütfen çaba gösterelim. Herkese sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir hafta diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.